Selahaddin yapmış bunu.
Efendim, izler bu yöne doğru gidiyor.
Selahaddin çıkar çıkmaz Sultan Nureddin'i arar. Ormana doğru gidiyorsa Sultan Nureddin'e dair bir iz bulmuş olabilir.
O kadar okla vurdunuz. Irmağa düşüp kayboldu. Ne yani, yaşıyor mu Sultan Nureddin?
Bilmiyorum. Lennart. Yaşıyorsa Selahaddin peşindedir. Bir an önce Selahaddin'i bulmamız lazım. Onu da yaşıyorsa Sultan Nureddin'i de öldüreceğiz. Herkes dağılsın ormana hadi.
Ayak izleri bu tarafa doğru gidiyor. Selahaddin'e yaklaştık. Hadi gel bu taraftan.
Kutsal sandığımızın gücüyle Şam şehrini ele geçirme vakti geldi.
Sandığımız Peygamber Yeşu'nun Eriha surlarını yıkması gibi Şam surlarının da yerle bir olmasını sağlayacak.
Şam elimize geçtiğinde Mesih'in inmesi için her şey hazır olacak. Ben de Yahudi krallığımızın hükümdarı olarak yürüyüşüme Şam'dan başlayacağım.
O halde ahit sandığımızın önünde yürüyecek Yahudi savaşçılarımız hazır olsunlar.
Bütün savaşçılarımızı hazırla. Yakında Şam'dan Kudüs'e kadar her yer bizim olacak.
Dayan sultanım. Bulacağım seni, dayan. Dayan. Efendim etrafa dağıttığımız askerler bunlar.
Selahaddin yakınlarda. Yakalamamıza az kaldı. Çabuk!
Bizler bu tarafa doğru gidiyor efendim.
Çabuk, çabuk, çabuk!
Yürüyün.
Eyvallah.
Kardeşler, yaralarımız sarıldı. Yeter artık bu kadar durduğumuz. Tez Emir Selahaddin'i bulmamız gerek.
Doğru dersin.
Bir Haçlı askeri gelir.
Durun! O bizdendir.
Size Emir Selahaddin'den haber getirdim.
Ne oldu söyle.
Ha söyle.
Sultan Nureddin kayıptır. Emir Selahaddin de onu arıyor. Ama yaralı. Ve tektir. Haçlılar da peşinde.
Ne yandadır Emir Selahaddin?
Güney ormanına gitti, sizi bekliyor.
Kardeşler, haydi. Tez Emir Selahaddin'i bulmamız gerek. Haydi.
Haydi!